Evet değerli arkadaşlar, güzel bir çekimimiz var. Bunun üzerinde bir Woxler çalışması yapalım. Bu çekim için bir Woxler çalışması yapalım. Gayet güzel bir anomalimiz var burada. Büyük ihtimalle lahit olduğundan şüpheleniyoruz. Bunun üzerine yani %100 boşluk anomalisi. Şöyle gördüğünüz gibi gayet de güzel bir mezarımız var. Bir küçük bir Woxler yapalım bakalım. Woxler'de neler çıkacak görelim. Burayı kapatalım. Direkt Woxler'e girelim. Şöyle masa üstünden dosyamızı bulalım. Evet, bu şekilde üçünü de işaretliyoruz. Okey. Okey. Yavaş yapıyorum ki arkadaşlar, sizde video kalitesi nasıl bilmiyorum ama cep telefonundan çektiğim için video kalitesi pek sağlıklı olmayabilir. Ama aydınlatma şey için yapıyorum. Yani sizinle paylaşmak istedim bunu da. Şöyle. Şöyle dosyamızı açalım. Renklendirelim biraz. Evet, gördüğümüz gibi farklı bir renk tonuna geçelim.
Mezarımız gayet kabak gibi ortada. Şöyle. Bu Tork GPR 450 MHz çekimidir arkadaşlar. Şöyle bakın. Taş tabakası, toprak tabakası. Gayet güzel. Ben Tork GPR'den memnunum. Hakikaten yani kim ne derse desin beni ilgilendirmiyor. Aşağıda bir şey varsa emin olun destan yazıyor. Bakın arkadaşlar, mezarımız. Ben Woxler'de çok çok iyi değilim arkadaşlar. Kimse bana öğretmedi, göstermedi de. Çünkü hiç kimse göstermiyor. Neden? Herkes kendini vazgeçilmez sanıyor. Ama ben de YouTube'dan izleye izleye kendi çapımda kendimi geliştirmeye çalıştım. Bir şeyler de yapıyoruz ama kendimizce ne derece başarılıyız o takdir sizin artık. Yani ben gene baştan söylüyorum yani Woxler'de iyi değilim. İyi olduğumu da iddia etmiyorum. Çünkü hiç kimse göstermedi. Yani tamamen YouTube'da kendim kurcalaya kurcalaya deneme yanılma deneme yanılma kendim öğrendim. Size de tavsiyem hani kimseye yalvarmayın. Kendiniz öğrenin. Çünkü herkes kendini bir şey zannediyor, göstermiyor. Ben de sizlere yardımcı olabilmek babında paylaşıyorum ki bunu. Belki bizim de sizlere bir faydamız olur. Değişik değişik böyle deniyorum. Deneme yanılma, deneme yanılma. Elbette biz de doğruyu bulacağız yani. Ne var bunda yani? Böyle kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın mezar ben buradayım diye yalvarıyor.
Yani çok da zor bir program değil diyemeyeceğim. Gerçekten zor bir program ama Woxler'i gerçekten hakim olursanız Woxler harika bir programdır. Ama birinin bunu mutlaka eğitim almanız lazım. Çünkü bana dediğim gibi gösteren olmadı. Gösteren olsa belki şu Woxler'de yani içerideki küpeye kadar her şeyi görebilirsiniz. Çünkü gerçekten dünya çapında geçerli bir programdır. Yeter ki birisi ciddi bir profesyonel eğitim alabilsek müthiş bir programdır. Ama maalesef dediğim gibi İzmir'de bu işi tam bilen kimse yok. Tam bilen bir kimse olmadığı için de ben de kendi çapımda öğrenmeye çalıştım. Hani piyasada çok ben iyiyim diyen arkadaşlar var ya ama emin ol onların da hiçbirinin Woxler konusunda bir bilgisi yok. Tamamen bir mühendislik programı bu. Fazla da videoyu uzatmak istemiyorum. Çünkü insanları sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kendinizi geliştirerek bu işi yapabilirsiniz. Bakın ne yaparsak yapalım. Mezarımız ben buradayım diye yalvarıyor. Hiçbir şekilde evet, buyurun. Gayet de güzel. Burada.
Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi bana gösteren yok arkadaşlar. Kimse de öğretmedi. Telefonda kendimiz böyle küçük videolar çekerek bizim gibi kullanıcılara yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım da inşallah yardımcı olabiliyoruzdur. Yani kimseye de yalvarmanıza, aman aman dilemenize gerek yok. Kendiniz de bu işi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben kurcalaya kurcalaya öğrendim bu Woxer'i. Siz de öğrenirsiniz. Neden olmasın yani. Kimse vazgeçilmez değil. Kimse aman ben bileyim o bilmesin, Türkiye'de benden başka iyi olmasın diye şey yapıyorlar ama uğraşınca oluyor arkadaşlar. Hiç kimseye de eyvallah demenize gerek yok. Ama dediğim gibi yani çok da iyi değilim. İyi olduğumu da iddia etmiyorum. Siz de zamanla kendinizi geliştirerek öğrenebilirsiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.